Bulgaristan'dayız. Kırcaali'nin Ardino ilçesindeyiz. Eğridere ilçesi Türkçe adıyla her yıl geleneksel olarak yapılan Ardino Rodop Temel Gıdalar Festivali. Bu sene biz de belediye tarafından, Ardino Belediyesi tarafından misafir olarak çağrıldık ve bu festivali sizler için görüntüye alıp takip ediyoruz. Ardino Belediyesi'nin misafirleri Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel.
Haydi bakalım yerden. Oha, oha. Haydi bakalım eller. Oh, çal, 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 çal.
Ay yaşa. Dede gömlek şekişme, döndürük döndürşe, kendi aşka şemeşe, kalkmayan dertler Giden gömlek o yana, bir şey yapsak bu yana, ikimiz de bir boyda, bir şey nikahı yana. Hep beraber tempo. Ay ay ay, ramo, ramo, şeri, ramo, ramo, şeri, bir şey Efendim.
Milletvekillerim, sayın belediye başkanlarım, sayın dernek başkanlarım, Türkiye'den bizimle birlikte gelen çok değerli meclis üyelerim, çok değerli dernek üyelerim, sevgili Eğridereliler. Öncelikle bugün burada sizlerle birlikte olduğumu, olduğumuzdan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizler dün İstanbul'dan, Kartal'dan, Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel ve meclis üyelerimiz, dernek üyelerimiz, dernek yönetim kadrolarımızla birlikte yine doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklara, Eğridere'ye geldik. Bugün ve dün birçok temaslarda bulunduk ve inanın burada sizlerle birlikte olmaktan tekrar çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. İki, bundan on yıl önce Belibirezi'de yine Ardinolular buluşmasında bir yazı dikkatimi çekmişti. Dünya küçülüyor, Eğridere büyüyor. Bugün burada bu kalabalığı gördüğümde gerçekten Eğridere'nin her geçen gün büyüdüğüne ben şahit oluyorum. O yüzden kendinize kocaman bir alkış diliyorum ben. Konuşmamı fazla uzatmayacağım ama şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Yine Biliyorsunuz Bulgaristan'da önümüzde bir seçim var. iki Ekim'de seçimler tekrarlanacak. Biz Türkiye'de gerekli çalışmaları yapıyoruz. Ama sizlerin özellikle bu önümüzdeki fırsatı çok iyi değerlendirmenizi rica ediyorum. Çünkü bu seçimler gerçekten Bulgaristan'da yaşayan Türkler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah hep birlikte, e, birlikte hareket ederek Hak ve Özgürlükler Partisi'ne, D P S'ye oy vererek gücümüzü göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Sadece oy vermekle de lütfen kalmasın. Eşinize, dostunuza sandığa götürmeye çalışın. Türkiye'deki dostlarınızı arayın, onları sandığa götürmeye çalışın. Benim sizlerden ricam bu. Bu seçimlerde çok iyi oy alarak inşallah önümüzdeki dönem iktidar ortağı olarak Bulgaristan'ı yönetmek dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Güle yavaş geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yavaş geliyor.
Güzel dostlar, hepinizi İstanbul Kartal'dan dostlarınızın, kardeşlerinizin selamını size itere, ileterek konuşmama başlamak istiyorum. Sayın Milletvekilim, değerli il başkanım, çok kıymetli ev sahibi belediye başkanımız ve bizim gibi Türkiye'den gelen belediye başkanı dostlar ve bizim heyetimizde Kartal'da birlikte geldiğimiz belediye meclis üyesi arkadaşlarım ve Balkanlar Dernek Başkanı ve yönetimindeki dostlarımla birlikte sizleri ve etkinliğinizi ziyaret etmeye geldik.
Ee, Kartal'daki dostlarınızın ve komşularınızın size kucak dolusu sevgileri var. Sizleri burada görmek, Bulgaristan'da, Eğridere'de böyle dostların ve güzelliklerin olduğunu bilmek bize güç veriyor. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün torunları olarak ne kadar çok olduğumuzu hissettiğimiz bu topraklarda kendimizi çok güçlü ve iyi hissediyoruz. Sizlerden tek ricam var. Birliğinizi, beraberliğinizi hiç bozmayın. Çünkü böyle çok güzel görünüyorsunuz. Bu organizasyonu yapan, bu organizasyonda emeği geçen, bizlere ev sahipliği yapan sevgili e, İzzet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kent ve çok güzel bir organizasyon görüyoruz burada. Ve ona da aynı zamanda hak ve özgürlüklere de sahip çıkmanızı temenni ediyor, diliyorum. Ve sizi birbirinize emanet ediyorum. Kardeşleriniz Türkiye'de, Kartal'da var. Hepinizi de misafirliğe bekliyorum.
Şimdi tekrar ata topraklarından ana vatana biraz sonra geçeceğiz. Bir on dakikalık, on beş dakikalık mesafemiz kaldı.
Bugünün bizler için ayrıca e, bir özelliği daha var. Bizim dava arkadaşımız, yol arkadaşımız, derneğimizin medarı iftarlarından, derneğimizin kasası, sevgili sevgili dostum, sevgili arkadaşım İbrahim Çil hocamızın, değerli müdürümüzün bugün doğum günü. Ben, ben kendisinin doğum gününü tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
İnşallah hep birlikte nice sağlıklı, huzurlu, mutlu, nice yıllar diliyorum. Kendisine küçük de bir hediye aldık. Onu da şimdi takdim edeceğiz. Tekrar doğum günü kutlu olsun müdürüm. Bu ziyaretimize vesile olan en başta büyük teşekkür Gökhan Yüksel Başkanımıza. iki bin dokuz yılında e, kardeşlik e, kardeşliğimiz imzalanmıştı Eğridere Belediyesi ile. Bugünlere kadar geldi. Bugünlere gelmesinin e, en önemli faktörü birincisi belediyemiz ama en e, devam etmesinin en önemli faktörü de, buna samimiyetle söylüyorum, derneğimiz. Çünkü karşılıklı ilişkilerin devam etmesindeki en büyük güç sivil e, harekettir. Sivil toplum hareketleri bu mücadeleyi devam ettirmedikçe belediyelerde çok fazla ilgi olmuyor. Ama ben tekrar Kartal Belediyesi'ne, yönetimine, meclis üyelerimize, başkan yardımcılarımıza, Gökhan Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Dernek yöneticilerimize, dernek üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten biraz önce de söylediğim gibi bu bir sivil toplum hareketidir. Gezimiz bana göre amacına ulaştı. Bizler için Bulgaristan Türkleri, yani Bulgaristan Türkleri de demeyelim, o bölgede yaşayan hem e, Türkler hem e, Türkiye'de Türkiye'ye göç etmiş, Bulgaristan'dan göç etmiş e, hemşerilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız için bence en önemli noktalarını biz ziyaret ettik. Ziyaretimize Yedi Kızlar'dan başladık. Nuri Turgut Adalı bizim değerimiz. Onun mezarını ziyaret ettik. Daha sonra seksen dört seksen beş olaylarında şehit olan bebeğimiz, Türkan bebeğin mezarını ve anıtını ziyaret ettik. Daha sonra bizler için yine önemli olan Elmalı Tekke'yi ziyaret ettik. Ve Naim Süleymanoğlu'nun anıtıyla ziyaretimizi bitirdik. Bunlar
Cami.
Bunlar, bunlar gerçekten çok önemli ziyaretlerdi. Zaten e, ilk günümüzü resmi ziyaretlerle geçirdik. Başta Hak ve Özgürlükler Hareketi Genel Başkanımız Mustafa Karadayı'yı il, ilde ziyaret ettik. İl Başkanlığımız, Kırcaali Belediye Başkanımız ve e, daha sonra Ömer Lütfü Derneği, en sonda Müftülüğü, Kırcaali Müftülüğü'nü ziyaret ettik. Ekip olarak e, çok güzel bir iş yaptığımıza ben inanıyorum. Hiçbir şey tek kişiyle olmuyor. Önemli olan hep birlikte ekip ruhuyla hareket etmektir. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.